bakmışsınız? Bakar mısınız? Kime bakmışsınız? Harun'a. Harun Bey yok. Ben yardımcı olabilir miyim? Olamaz. Burası özel bir merkez. Sizi dışarı alabilir miyim? Lütfen. İsminizi söylerseniz Harun Bey'e iletebilirim. Söyle Neşe. Ee, Aradım ama telefonunuz kapalıydı Harun Bey. Geliyor musunuz? Atay'ı rehabilitasyon merkezine götürmüştüm. Birazdan orada olurum. Bir sorun mu var? Polis çağırmak istemedim çocuklar tedirgin olmasın diye. Bir adam geldi. Tuhaf bir tip. Sizi arıyormuş. Dışarıda çıkaramadım. Kim peki? İsmini vermiyor. Tamam sen telefon adamı götür. Alo, şükür kavuşturan Harun Bey. Nerelerdesin ya? Selman ben, Selman. Alo. Küçük mi yuttun lan? Oğlum sen beni arabada bekle tamam mı? ne işin var burada Allah'ın cezası? Sana bir daha foça gelme demedim mi? Oh, biri geldi ya. Kimmiş? Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Yok kapalı Lütfen hala. Sonra Polisi mi arasak? Çocuklar tedirgin olabilir. Deme lazım sonra olay falan çıkar. Harun Bey'i tanıyor hem belli. Ona sormadan da ne bileyim. Nasıl bir tip bu ya? Kaçtır arıyoruz telefonları açmıyorsun. Hayırdır? Paranı aldın ya Allah'ın belası. Daha ne istiyorsun? Daha fazlasın. Allah'ın verdiği canı ondan başka kimse alamaz. Kitapta bile yeri var. Ama biz ne yaptık? Aldık. Bana bak sesini alçalt. Sesini alçalt. Yapmak istemediğim şeylere beni zorlama. Yoksa pişman olursun. Asıl sen pişman olursun. Hangimizin kaybedecekleri daha fazla bir ona bakmak lazım. Misal. Ben tek tabanca takılan adamım. Peki. E senden aldıklarım da çatır çatır bir güzel yedi. Yani benim bir sıkıntım yok. Ama senin için öyle değil. Servetin var, itibarın var Harun Bey. Oğluna tavas. Bana bak, bana bak. Oğlumun adını bir daha ağzına alma. Seni buraya gömerim. Ne istiyorsan, ne kadar istiyorsan söyle. Sonra da forçadan... Bir daha da gözüme görünme. Allah Allah. Biz de sana bayılmıyoruz Harun Bey. Ama önce bir fiyat güncellemesi yapmak gerekiyor. Şöyle eline, boyuna bir fiyatı hesaplayayım. Sana bildiririm. Haydi Allah'a emanet. <laughs> Ki ödeyebilirsin.